Herkese merhaba. Ee, bugün soru ve cevap videosu çekeceğimi söylemiştim. Ee, bugün inanılmaz sorular geldi. Özellikle de güneş lekesiyle ilgiliydi. Ee, bence çok zamanıydı. Herkesin de çok merak ettiği şeymiş. Ee, başlıyoruz öyleyse. Ben buradan gelen soruları okuyup cevaplarını vereceğim şimdi size. İlk soruyu okuyorum. Güneş lekesi nedir diye soru gelmiş. Hemen söyleyeyim. E, deriye renk veren melanin pigmentinin melanosit hücre sayısının artmasıyla, yani lentigo simplex'le e, artmasıyla oluşan e, çil, solar lentigo ve e, melasma olarak ciltte beliren koyu lekelere güneş lekesi diyoruz. E, bu şekilde oluşuyor. E, diğer soruya geçelim. Güneş, güneş lekesi neden olur diye bir soru gelmiş. Güneşin kendisi aslında başlıca <laughs> sorumlulardan bir tanesi ama şöyle de bir gerçek var ki e, genetik e, yapıyla da çok alakalı. Bazen cilt eğer e, lekeye çok müsaitse de olabiliyor. Bunun dışında hormonlar çok etkili. E, gebelikte ve menopozda e, olan hormonlar da çok yapabiliyor bu lekelenmeyi ciltteki. Ee, bazen de e, solaryum sebep olabiliyor cilt lekelenmelerine. Bunun dışında ısı ve bazı ışık kaynakları da lekelenmeye yol açabiliyor. E, hatta bazı içtiğimiz ilaçlar da yine cilt lekelenmelerine sebep olabiliyor. Bir de bunların çok daha dışında e, çocukluk döneminde de e, çile benzer e, yine birçok lekelenme oluyor ama bu lekelenmenin de e, nedeni çok belirsiz oluyor. Yani çok güneşle çok alakalı olmaya da biliyor bazen. Diğer sorumuza geçiyoruz. Güneş lekeleri tamamen yok edilebilir mi? E, güneş lekeleri tamamıyla yok edilemiyor maalesef. E, şöyle ki güneş lekesi tedavisi e, sonrası neredeyse ha, e, hastaların yüzde kırkının e, tekrar güneş lekesine maruz kaldığı görülmüş. E, yaz tatili sonrası bu da. Aslında şöyle bir gerçek var. E, koruyamazsanız eğer cildinizi, siz istediğiniz tedaviyi yaptırın, istediğiniz serumu kullanın, istediğiniz kliniğe gidin, ne yaparsanız yapın tekrarlayacaktır. E, belki durdurulabilir e, ama tamamıyla yok edilemiyor. E, şöyle bir gerçek var. Çok iyi koruyun. Hiç buna maruz kalmayın. Ya da bu tedavi şeklini yaptırdınız.
Çok dikkat edin. Ve lütfen güneş koruma faktörünü alışkanlık haline getirin. Çünkü bir de aynı zamanda bu tip işlemler e, maddi olarak da zaten zorlayıcı. Hani hem e, psikolojik e, zorluğu var hem maddi zorluğu var. Ya psikolojik olarak hiçbir kadın demeyeceğim, hiçbir insan cildinde bir lekeyle yaşamak istemez. E, kurtulmak için de dünyanın parasını vereceksiniz. Bence koruyun. Güzel koruyun. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Güneş lekesi nasıl geçer? Güneş lekelerinden kurtulmak istiyorsak öncelikle güneş koruma faktörünü düzenli olarak kullanmayı alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Yaz ve kış. Şimdi bizler e, kışın güneş koruma faktörünü ihmal edip e, yaz geldiğinde de hemen cildimizi toparlasın, aman lekelenmesin diye başlıyoruz güneş koruma faktörü sürmeye. Fakat bu e, doğru bir e, koruma sistemi değil. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum size. E, bunu e, birçok eğitimde de söylemiştim. Hatta birçok programda da bahsetmiştim bundan. E, cildiniz e, ışık, zararlı ışığı alıyor. Işığı alıyor. Ve o an e, asla hissettirmiyor. Ve yedi yıl sonra çıkıyor. Ve siz gerçekten o kadar iyi baktığınızı düşündüğünüz, o kadar işte güneş koruma faktörü sürdüğünüzü düşündüğünüz, hani ilgilendiğinizi düşündüğünüz cilde birden lekelendiğini görüyorsunuz. Gerçekten güneş e, ışığını verir ve yedi yıl sonra çıkarır lekesini. O yüzden yaz kış bunu mutlaka ama mutlaka alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Bu bir. İkinci olarak e, güneş lekesi kendi kendine geçmez bir kere. Güneş e, lekesini kendi kendine geçiremezsiniz. Ancak güneş koruma faktörü kullandığınızda e, en başından kullanırsanız eğer e, oluşmasını önlersiniz. Varsa da e, daha fazla görünür olmasını engellersiniz ama tamamıyla tedavi edemezsiniz. E, bunun için öncelikle e, bir dermatoloğa gitmeniz gerekiyor. Ve e, uzman kişilerin size tavsiye ettiği tedavi şeklini yapıyor olmanız gerekiyor. Sizin te, e, evde kendi kendinize uygulayabileceğiniz e, serumlar, leke açıcı serumlar e, ya da başka uygulamalar, kremler cilde çok daha büyük hasarlar verebilir. Çünkü bu gerçekten e, uzun, zahmetli ve zor bir iş. Bunun için de e, I P L ışıklı, e, K T P ve fraksiyonel lazerler var tedavi eden. Onların tedavi e, süresi de e, sekiz ya da altı seans ya da belki daha fazlası. O yüzden e, siz bu lekeleri evde kendiniz e, serum sürerek ya da krem sürerek geçiremezsiniz.
E, buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi diğer soruyu okuyorum. Ee, güneş lekeleri sağlığa zararlı mıdır? Güneş lekeleri sağlığa zararlı değildir ama görüntü olarak tabii ki e, çok da tercih ettiğimiz bir şey değildir. Tabii ki bizi üzüyor. Ee, ancak şöyle, e, güneş lekeleriyle birlikte karıştırabileceğimiz, e, yine yüzeysel olarak cilde yayılan melanoma, yani cilt kanseri e, ile de karıştırabiliriz, o lekelerle de karıştırabiliriz. Bu nedenle e, aslında e, bizlerin cildimizde eğer böyle bir e, güneş lekesi, ben gibi e, lekeleri varsa en önce dermatoloğa göstermemiz gerekiyor ve bunu yılda bir kez mutlaka dermatoloğa göster, gösterip e, değerlendirmesini istememiz gerekiyor. Çünkü bazen gerçekten o lekeler çok da masum olmayabiliyor. Biz bunu güneş lekesi, doğum lekesi diye düşünürken, ay tabii ki hiç e, Allah korusun hiçbirimizin başına gelmesin, melanoma ile de karşılaşabiliriz. O yüzden bir dermatoloğun bunu mutlaka e, yılda bir değerlendirmesi gerekiyor. Benler de dahil, güneş lekesi olarak gördüğümüz, cilt lekesi olarak gördüğümüz şeyleri ve benleri mutlaka gösterelim. Diğer sorumuza geçelim. Güneş lekesi olmaması için nelere dikkat etmeliyiz? Düzenli olarak güneş koruyucu kullanmak, cildi nemlendirmek, düzenli olarak cildinizi güneşten korumak. Yani yaz kış, defalarca söyledim, yine söyleyeceğim, belki sonsuzluk kadar tekrarlayabilirim. Yaz kış güneş koruma faktörünü e, kullanmayı alışkanlık haline getirmek ve cildi düzenli olarak nemlendirmek çok önemli ve sıcak ortamlarda ve ışığın yoğun olduğu ortamlarda da çok fazla bulunmamak gerekiyor. E, güneş lekesi olmaması için. Aa, bir de son sohbeti kapatmadan önce şu klasikleşen e, güneş saatlerini de söyleyeyim mi size? Bu çok klasiktir biliyorsunuz. E, özellikle de yaz aylarında e, sabah ondan önce ve akşam on yediden sonraki güneşin ışıkları zararsız. <laughs> O zamanlarda bol bol, e, eğer denizdeyseniz güneşlenebilirsiniz, spor yapacaksanız e, o saatleri tercih edebilirsiniz. E, ben çok keyif aldım. E, böyle bir sohbet ortamı da oldu benim için. Çok da keyifli oldu. E, o zaman size güneş lekesiz güzel günler diliyorum. Başka sorularda buluşmak üzere.